Değerli arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi üç yılının en güzel yüz kadın ünlüsü açıklandı. Listede yer alan Türk kadın ünlüleri sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler. Yalı Çapkını dizisinin prensesi Afra Saraçoğlu doksan yedinci sıranın sahibi oldu. iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi yılı Erdemir doğumlu olan Afra dizide hayat verdiği Seyran karakteriyle göz doldurmaktadır. Listede yetmiş sekizinci sıranın sahibi Safir dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Özge Yağız oldu. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da hayata gözlerini açan oyuncu Baba dizisindeki performansı ile dikkat çekmeyi başarmıştır. altmış dokuzuncu sıranın sahibi olan Sıla Türkoğlu on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İzmir'de hayata gözlerini açmıştır. Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisinde hayat verdiği Doğa karakteriyle milyonların beğenisini kazanma başarısını göstermektedir. Listede elli ikinci sırada efsane oyuncu Hande Erçel yer aldı. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç yılı Bandırma doğumlu olan Erçel aynı zamanda model kimliğiyle de tanınmaktadır. Listede kırk ikinci sıranın sahibi Kardeşlerim dizisinin meleği Su Burcu Yazgı Coşkun oldu. on beş Nisan iki bin beş yılı İstanbul doğumlu olan Burcu on sekiz yaşında olmasına bakmayarak başarı basamaklarını hızla tırmanmaktadır. Listede yer alması gereken en güzel oyunculardan birisi de Yağmur Yüksel olmalıydı. Güzel oyuncuya haksızlık yapıldığını düşünüyoruz. Peki sizler hangi oyuncunun bu listede yer almasını isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.